Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli takipçilerim. Bugün yine gördüğünüz gibi çok tatlı bir pembe, şeker pembesi ipim var. Şöyle değişiklik olsun diye alt kısmını bu şekilde hazırladım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimi çektim. Ve buraya 3 tane kenar trabzanı hazırlıyorum. Ve buraya şöyle battım 3 zincirle ve buraya bir, pardon şurası batmadan geçelim karşı tarafa. 3 zincir, şöyle 1 2 3 tane zincir ve 3 tane trabzan pardon ve tekrar 1 2 3 tane trabzan ve 2 zincir, tekrar 2 3 2 zincir, aynı yere tekrar 3 tane trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz. 2 zincir, tığımı doladım ve buradaki boşluğa 2 3 2 zincir, aynı yere 3 tane daha trabzan ve 2 zincir, geldim tekrar boşluğa 3 tane trabzan, 2 zincir, 2 zincir ve trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 2 zincir, aynı yere çok güzel bir ipin rengi de güzel, ip de model de güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. İpin rengini, modeli. Devam ediyoruz. Aynı yere. Ve buradaki kenara da, yani kenarı belli olsun diye 3 tane trabzan, bir zincir ve çevirdim. 3 tane trabzan örüyoruz. Kenar. Bu anlatmalık bir model arkadaşlar. Ve bakın şurada bir tanesini en sondaki trabzanın üstüne ve iki tanesini toplam 3 tane. 1, 2 ve bir tanesini şöyle dışına, bu şekilde. Ve şöyle battım. Şöyle tekrar şu sondaki Boşluğa 2 tane ve 2 tane daha trabzan ve dış kısmına bir trabzan daha, şöyle bu şekilde şöyle batıyoruz. Tekrar üçüncü, 2, 3 tane trabzan oluştu ve tekrar 4 tane içeride trabzan olmuş oluyor. Bir tane de dışarıda, toplam 6 tane olmuş oluyor. Ve şöyle batıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Bundan yelek örebilirsiniz. Şal örebilirsiniz. Şöyle boşluğa da batıyoruz ve bir tane dış trabzana ve 4 tane içeriye boşluğa 4 tane trabzan işliyoruz. 2, 3, 4 ve bir tane de dışarıya şöyle ve buradaki dışa bir tane, 4 tane de boşluğun içine. 3, 4 ve buradaki boşluğa 2 tane, 3, 2, 3, 4 Ve kenara geldik. Şöyle 3 tane de kenar trabzanı işliyoruz. Evet, bakın bu şekilde. Şöyle 1, 2, 3, 2 zincir, tekrar 2, 3, tekrar evet, devam ediyoruz. Bakın bu şekilde. 3 tane trabzan işledim. 2 zincir. Çok kolay bir model.
Evet. Devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar. Ve sıra sonuna geldik. 2 zincir çektim. Aynı işlemi işledim ve kenar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim şahane oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Çok da kolay bir model. Şöyle harika bir model. Battaniye, yelek, şal, hırka istediğinizi örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sevgiyle kalın.